Derneklerinden birisi ve bu hizmetleri görürken de tarafsız, bağımsız bir şekilde yönetmeliğinde yazdığı gibi ayrım gözetmeksizin tüm vatandaşlarına hizmet vermeye çalışan kuruluşumuz. Biz de Denizli ilinde böyle bir görevde olmaktan ve Kızılay'ın bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz.
Siz de yönetime yeni geldiniz, yeni başkan seçildiniz ve Denizli'nin de ilk dernek kadın başkanı da siz oldunuz.
Evet.
Bu konuyla alakalı bilgi verebilir misiniz?
Evet, biz de genel kurulumuz yaklaşık 2 ay kadar önce yapıldı. Bu göreve geldik ve Kızılay'la birlikte inanın iyilik virüsünün içerisine düştük. Öyle bir merhamet çınarının içerisindeyiz ki bu hepimizde vazgeçilmez hayır tutkularına dönüştü. Tüm yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte canla başla çok güzel hem bir Ramazan'da bağış kampanyası hem kurbanda bir bağış kampanyası geçirdik. Hayırlarda yarıştı Denizliler birbiriyle. Ben tüm Denizlilere, bağışçılarımıza, gönüllülerimize şükranlarımı sunuyorum. Resmi olmayan sonuçlara göre de Ege bölgesinde bağışlarda ikinci duruma yükselmiş bulunmaktayız. İnşallah gelecek yıl bu röportajı yaptığımızda birinciyiz deme sözünü şimdiden veriyorum.
Teşekkürler.
Evet, yaz ayları geliyor. Vatandaşlarımızın bizim şimdi Milli Eğitim Müdürlükleriyle yürüttüğümüz kampanyalar kapsamında stoklarımızı doldurduk. Herhangi bir kan sıkıntımız yok. Ancak yaz ayları geldiğinde okullarda tatil oluyor ve vatandaşlarımızda da bir rehavet oluyor. Şunu hiçbir zaman unutmamaları gerekiyor. Kan acil bir ihtiyaç değil, sürekli bir ihtiyaçtır. O yüzden yaz gelmesiyle bağışlarımızdan vazgeçmiyoruz. İhtiyaç duyulduğunu, sürekli bir ihtiyaç olduğunu hiçbir zaman unutmadan aynen devam etmelerini diliyoruz.